otuz yedinci soruda Runo para birimini kullanan bir ülkedeki bir mağazada müşteriler alışverişlerinin toplam tutarına göre Runo türünden para puan kazanmaktadır. Bu mağazada müşteriler tek seferde yapılan alışveriş tutarı yüz runoya eşit ya da yüz runodan az ise toplam tutarın yüzde beşi kadar puan, yüz runodan fazla beş yüz runodan az ise toplam tutarın yüzde ikisi kadar puanla birlikte iki puan, beş yüz runoya eşit ya da beş yüz runodan fazla ise toplam tutarın yüzde biri kadar puanla birlikte beş puan kazanmaktadır. Cem'in doksan runo, iki yüz elli runo ve son olarak belirli bir miktarda değeri olan bu üç ayrı alışverişten kazandığı toplam puan yirmi dört runo değerindedir. Buna göre Cem'in son alışverişinin tutarı kaç runodur? Cem ilk alışverişini doksan runo kadar yapmış. O zaman ilk kriteri göz önüne bulundurmamız gerekiyor. Bu da doksanın yüzde beşi şöyle gider. kırk beşi ona bölersek dört buçuk puan kazanması lazım. Yani runo cinsinden. Ardından iki yüz elli runo. Bu da ikinci kritere uyuyor. iki yüz elli çarpı iki bölü yüz artı iki puan. O da eşittir. Buradan iki yüz elli ile ikiyi çarparsak beş yüz. beş yüzü yüze bölersek beş artı iki, o da eşittir yedi runo ediyor. Üçüncü alışverişten, yani son alışverişten elde ettiği puanı bilmiyoruz. Yaptığı alışverişin tutarı X olsun. Şıklara bakarsak hepsi beş yüz ve üstü. Demek ki bu alışveriş için üçüncü kriteri kullanacağız. Üçüncü alışveriş için üçüncü kriteri kullanacağız. İlk iki alışverişten elde ettiği toplam puan yedi ile dört buçuğu toplarsak on bir virgül beş runo. Son alışverişten elde ettiği puanı rahatlıkla bulabiliriz. yirmi dörtten on bir virgül beşi çıkartırsak on iki virgül beş. Üçüncü kriteri uygularsak şayet x'in yüzde biri artı beş runo on iki virgül beşe eşit olması lazım. Buradan x bölü yüz eşittir yedi buçuk olarak bulunur. Son olarak x eşittir yedi yüz ellidir. Cevap E şıkkı.